Evet.
Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bizi izleyen hemşehrilerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugünkü basın açıklamamıza buraya kadar zahmet edip gelen basınımızın emekçi kardeşlerime, Ardahan'ın sesi olan dostlarıma da hoş geldiniz diyorum. Bizlerin meselesi memleket meselesi. Memleketimiz için mücadele etmek için yola çıktık. Memleketimizin ve milletimizin hayırlı olacak işlerle ilgili de yıllardır hasbihal oluyorum. Sizler de şahitsiniz. En son Sevdamız Ardahan Dernek Başkanı olarak görev yapmaktayım. Yaptığımız projeler arkadaşlarımızla birlikte polis okulu Ardahan'a gelirse dedik, kamuoyu oluşturmaya çalıştık. Bu kamuoyunda Ardahan'ın sorunlarını dillendirmeye, duyurmaya çalıştık. Kamuoyunun baskısıyla da siyasetçiler yapmak zorunda kalacakları ve bugüne kadar olmamasının elzem bir durumu olduğu konulardır bu konular. Bu konular yıllardır yığılmıştır. Ardahan Türkiye Cumhuriyeti'nin en küçük bir ilidir. En küçük ilidir. Yıllardır ihmal edilmiş. Devlet bizi terk etmedi. Devlet Ardahan'a ceza da vermedi. Sadece yeteneksiz, beceriksiz, tembel bürokratlar ve siyasetçilerden kaynaklı bu sorunlarımızın hiçbiri giderilmedi ve hiçbiri de uçuk hayaller değil, olması gerekenler. İsterseniz en ilk Doğu Ekspres treninin son durağının Ardahan'a gelmesiyle ilgili olan çalışmalarımı anlatayım arkadaşlar. Doğu Ekspres treninin en son Ardahan'a gelmesi için imza kampanyaları ve STK başkanlarıyla birlikte bir platform kurarak Doğu Ekspres treninin Ardahan'a gelmesi için Ardahan el birliğiyle birlikte son durak Ardahan olsun kampanyaları başlattık. Billboardlarımızda, el ilanlarımızda halkımıza duyurmaya çalıştık. Ve karikatürlerimizi yaptırarak daha dikkatler çekmeye çalıştık. Doğu Ekspres trenini biz niye istiyoruz? 21. yüzyılda diğer iller hızlı tren isterken biz hala kara tren istiyoruz. Kara tren istiyoruz. Niye istiyoruz? Kış turizminden faydalanmak için istiyoruz. Kış turizminden tek faydalanmayan il Ardahan ilidir. Fakat en güzel tabiat Ardahan ilidir. En doğal yer Ardahan ilidir. En organik il Ardahan ilidir. Biz Doğu Ekspres treninin geldiği zaman Ardahan'ın 10 yıl, 20 yıl ileriye fırlayacağını inanıyorum. Sahra Tüneli'ni istiyoruz. Siyasetçi diğer aday olan arkadaşlarımız da Ardahan'ın çocuklarıdır. Ardahan'ın insanlarıdır. Buradan sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Ama Ardahan öz evladı benim.
Ben sadece seçim zamanı çıkıp Ardahan'la ilgili insanlarımıza vaat verip insanlarımıza umut vermiyorum. Umut tüccarlığı da yapmıyorum. Ben Sevdamız Ardahan Derneği çatısı altında yıllardır mücadele ediyorum. Bu mücadelelerimi yaparken Sahra Tüneli'ni istiyoruz diyoruz. Diğer siyasetçi arkadaşlar toplandıkları yerde örneğin Sahra Tüneli istiyoruz. Tamam istiyorsun da istemekle olmuyor kardeşim. Bugüne kadar ne yaptınız? Ne mücadeleniz oldu? Ben şahsım olarak atıma malzeme yükledim, çadırımı. Çünkü bir günde yürünmeyeceğini biliyordum. Şavşat'a kadar yürüdüm. Bir gece kamp yaptık. Basındaki arkadaşlarımız da bilirler. Buradaki amaç farkındalık yaratarak Ardahan'ın sesini duyurmak. Çünkü Erzurum'la Artvin arasında 47 tane tünel varken Ardahan'la Şavşat'taki dostları kavuşmasına engel oluyorlar. Arada Sahra Tüneli'nde yapıldığı zaman Sahra Dağı'nda Şavşatlı dostlarımızla Ardahanlı dostlarımız kucaklaşacak. Ardahan'da hastanesine gelecek, postanesine gelecek, alışverişine gelecek bir sirkülasyon oluşacak. Canlılık ekonomiye, esnafa bir katkı sunacak. Onun için esnafımızın da destek vermesi lazım. Kalp anjiyo ünitesi istiyoruz dedik yıllardır. Dağlara taşlara yazdık biz. Bizim, sizlerin de benim de akrabalarım, arkadaşlarımız kalp krizinden öldü. Kars'a ve Erzurum'a giderken. Susmamamız lazım. Dostlarımızın rahat uyumaları için o anjiyo ünitesinin Ardahan'a gelmesi lazım. Tabii siyasetçilerimiz her seçim zamanında anjiyo ünitesini getireceğiz, Doğu Ekspres trenini getireceğiz diye seçim vaatleri yapıyorlar. Hala gelmedi. Buradan Sayın Vekilimize de selamlar. Sahra Tüneli'ni bekliyoruz hala. Doğu Ekspres trenini de bekliyoruz. Veterinerlik Ziraat Fakültesi istiyoruz diye sesimizi duyurmak için dağlara taşlara yazdık. Her toplantıda, her platformda dile getirdik. Sevgili yöneticiler, sevgili bürokratlar, rica ediyoruz, Ardahan tarım ve ziraatla uğraşan bir şehirdir. Ülkemize de memleketimize de katkısı olması için Ardahan'da Ziraat ve Tarım Fakültesi'nin ve özellikle hayvan hastanesinin olması gerekmektedir. Bu olmaması elzem bir durumdur. Polis okulu istiyoruz diyoruz. Ardahan Türkiye'nin en güvenli şehri. Dünya savaşı çıksa Ardahan'a bir tane bomba düşmez. Çünkü Avrupa'ya giden gaz Ardahan'dan geçiyor. En güvenli şehir. Terör de yok. Sadece kış şartları zordur. Geçmiş yıllarda siyasetçiler polis okulu ile ilgili yer belirlemişlerdi. Bu da sümen altı edilmiştir. Bir polis okulunun gelmesi demek 3000-5000 tane insanımızın Ardahan'da ikamet etmesi demek. Bu da ekonomiye canlılık katacaktır.
Şimdi burada bizim tek bir sloganımız var, birlikte olursak başarırız. Bunlar bugüne kadar yaptığım mücadeleler sevgili arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız? Projelerimiz değil. Alalım siz böyle. Abi kapatın mı? Projelerimiz değil aslında bunlar. Bunlar bugüne kadar Ardahan'da olmaması elzem bir durum. Bunlar niçin yok? Önce onu sorgulayalım. Bu projeye geldiğimizde hep birlikte yapacağımız belediye düğün salonu yaparak ücretsiz hizmet sunacağız. Gençlerimiz evlenmeye zor evleniyorlar. Bir de düğün salonlarına dünya kadar para verdirtmeyeceğiz. Bizim hediyemiz olacak. Belediyeler kâr amaçlı kurumlar değildir. Hizmet amaçlı kurumlardır. Tenceresi kaynamayanın, sobası tütmeyenin yanında olacaktır. Evlenecek çiftlerimize de Allah'ın izniyle elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Ama ilk sözümüz bir düğün salonu yapmak olacaktır Ardahan'ımızda. İkincisi, şehrimizin sembollerinden biri olan Ay Yıldızı Dağımızın altındaki o ucube çöp merkezini hepiniz görmüşsünüzdür. Orası bir Ardahan'a sembol olmuş bir dağdır. Ay Yıldızı Dağı, Tabya Dağı diye geçer. Üstte tabyalar vardır. Bir türlü turizme kazandırmadılar. Kültür Turizm Müdürümüz sağ olsun, Ufuk Dede Müdürümüz Ardahan'ımızın çalışkan bürokratlarındandır. Bu konuyla ilgili de mücadelelerini yakından biliyorum. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Allah böyle bürokratlarımıza, çalışkan bürokratlarımızın sayısını çoğalsın bizlere. Şimdi Ay Yıldız Dağımızın altındaki çöp merkezini kaldırmak zor değil. Yeniden atomu parçalamayacağız arkadaşlar. Çöp merkezi oradan kalkacak. 15-20 metre boyunda ağaçlar, piknik sahaları yapacağız. Mesire alanları yapacağız orayı. Turizme kazandıracağız. Kazandırmak zorundayız. Çünkü biz ecdadımıza yakışan bir şekilde çalışmak zorundayız. Belediye konağında yaşlı büyüklerimiz için misafirhane yapacağım. Sevgili dostlar, orada büyük bir bina var. Ben belediye başkanı ya adayım. Bir evim var şükür. Belediye başkanlıktan sonra gidip konağı, koskoca konağı işgal etmenin bir anlamı yok. Orayı farklı anlamlarda da değerlendirebiliriz. Ben böyle dedim ama bir arkadaşım misafirhane diyor. Ben şöyle düşündüm. Seçimde yıllardır uğraştığım için bir amcamızla konuştuğumda onların bu dertleri, yaşlı abilerimiz. Eşi rahmetli olmuş. Sabah erkenden kahveye gelmek zorunda kalıyorlar. Evde temizlik olur, misafir gelecek diye yaşlı abilerimiz kahvede durmasın diye. Sabah serviste o abilerimizi alacaklar. O misafirhanede ismini de Halit Paşa Konağı Misafirhanesi yapacağız. Milli değerlerimizden Halit Paşa'nın sokaklardan ismini söktüler bu şehirlerde. Halit Paşa Caddesi ismi yoktur. Kaldırdılar, Şehitlik Caddesi yaptılar. Bizler milli değerlerimize de sahip çıkacağız. Büyüklerimize de sahip çıkacağız. Sabah evden servis alacağız. Orada oturacaklar. Hemşehri kardeşimiz onların tansiyonuna bakacak, ilaçlarını verecek, yemeğini yiyecekler. Akşam evine gitmek isteyenler servis götürüp kalmak isteyenler orada kalacak. Büyüklerimize tavsiye edeceğiz inşallah konağı.
Halk ekmeği açarak ihtiyaçlı ailelerimizin yanında olacağız. Sevgili dostlar, ekmek alamayan arkadaşlarımız var. Dernek başkanlığı yaptığımdan dolayı ben kimin evinde tenceresi kaynamıyor, kimin bacası tütmüyor hemen hemen biliyorum. Bilen bir kardeşinizim. Şimdi bir ekmek, adam diyor ki fabrika mı açacağım? Fabrika değil ya. 300-500 metrekare şurada binaların altında dünya kadar dükkanlar var. Açık bir medeni, modern, çağdaş. Çağdaş yapacağız. Belediyede çalışan arkadaşlarımız var. Herkese güç düşecek belediyede arkadaşlara, çalışan arkadaşlarımıza. Ben geldiğimde oturmak yok. Herkes çalışacak. Gece gündüz fırında çalışacağız. Hesaplayacağız. Unu kaça almışız, su kaça gelmiş, elektrik kaça gelmiş, maliyeti kaç kuruş? 5 kuruş. O zaman 5 kuruş. Ekmeği 5 lira yapacağız. Ve dolmuşu da bu arada saat akşam 4'ten gece 11'e kadar 1 lira yapacağız dolmuş. Ardahan Üniversitesi ile Ardahan esnafını buluşturacağız, öğrencileri buluşturacağız. Bir sirkülasyon, bir hareketlilik oluşacak ondan sonra. Şehrimizin ulaşım ve park sorunu biliyoruz. Şehrimizde bir park sorunu, ulaşım sorunu var. Herkes şahit. Dolmuşlardan şikayet var, taksilerden var. Ya taksi duraklarımıza bakar mısınız? Turkcell ana caddede demirden. Şimdi bunlar biraz daha modern, çağdaş olmalı. Bu taksici kardeşlerimize güzel taksi durakları yaparak güzel hizmetler vermeleri için yanlarında olacağım. Her konuda yanlarında olacağım. Diğer tarafta Halil Efendi mahallemizde bulunan, affedersiniz. Halil Efendi mahallemizde bulunan ecdadımızın Ermeniler tarafından diri diri yakıldığı, yaşlı, kadın, çocuk demeden diri diri yakıldığı Halil Efendi mahallemizde bulunan Yanık Camii'nin içler acısını ben iftira etmiyorum. Şimdi de gidip bakabilirsiniz. Çöp merkezi gibi. Bizlere yakışmıyor, ecdadımıza yakışmıyor. Siyasetçiler gidip orada açıklama yapıyor. Dönüp arkalarına bakmıyorlar, demiyorlar ki biz bunları utanmıyorlar da. Orayı bizler geldiğimizde ecdadımıza yakışır bir şekilde turizme kazandıracağız ve düzgün, temiz, böyle yanık camimizin orijinal şeklini yapmak için mücadele edeceğim. Hep birlikte de başaracağız inşallah. Bunlar küçük, bunlar sorunlar birikmiş ama çok gözünüzde büyütmeyin. Bunların hepsi basit yapılacak şeylerdir. Turizme yönelik olarak kış festivalleri yapacağız. Şavşat'ta güreş festivali yapıyor. Biz Kardan Adam Festivali yapalım. Çünkü biz kış turizmini tanıtmak için festivallerle dünyaya tanıtacağız. Ve diğer projelerimizle ilgili sizlerin de fikirleri varsa, çünkü bu şehri hep birlikte yöneteceğiz. Kapımız herkese açık olacak. Makam arabasına binmeyeceğim. Benim korumam da olmayacak, şoförüm de olmayacak, belediye konağında da oturmayacağım. Ben memleketime hizmet etmek için adayım. Bireysel bir çıkarım da olmayacak. Bu mücadelede benimle olmak isteyen, bağımsızlık hareketine destek vermek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Yaşanabilir güzel bir Ardahan için birlikte olursak başarırız. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet, sorular varsa.
Evet, Sayın Başkanım, bir soru soralım. Bağımsız platformu kurmuşsunuz. Bununla ilgili biraz açıklama yapar mısınız?
Evet. 1,5 ay önce Ankara'da bağımsızlık hareketi başlattık. Türkiye genelinde il ve ilçelerde bağımsız aday olan 37 arkadaşımızla birlikte Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağımsız bir abimiz aday. Sürmeli Öztürk abimiz, Kars'ta bir abimiz, Tekirdağ'da, Çanakkale gibi yerlerde 37 tane arkadaşımızla birlikte bir platform kurduk. Evet, başka sorunuz varsa?
Tembel siyasetçilerden bahsettiniz. Bu ne anlama geliyor?
Evet. Tembel siyasetçiler şöyle, en basitinden örnek vereyim. Devletimiz bize bir hak verdi, bir sürpriz oldu. Havaalanını Ardahan'a veriyorum dedi. 10 katı masrafla Karadeniz'i yaptılar. Neymiş? Kars'a yakınmış. Rize'yle Erzurum çok, Rize'yle Trabzon çok yakın sanki. Şimdi havaalanının gelmesini engelleyenler bu memleketi ihanet etmişlerdir. Burası Kafkasya'ya açılan kapıdır. Karadeniz vardı, Kars vardı, Erzurum'un yakın ilçelerine gelecekti ve turizm canlarını açık. Uçaktan inen 10 dakika sonra kayak merkezine gidecekti. Şimdi Kars'ta uçaktan inen bir saat Ardahan'a niye gelsin kardeşim? Adam 200-300 milyar yemeğe gelmiş, zengin adam. Bir de bir saat yol çekecek. Sen tatile eşinle gittiğinde bir yerden bir yere minibüsle gitmek ister misin? Gitmez.
Evet.
Şimdi uçağı kaçırdıysak Doğu Ekspres trenini getirmek için mücadele edelim. Yoksa bunları yaptıktan sonra Ardahan yine büyümez, yine aynı kalır. Trenin gelmesi için belediye getirmeyecek treni. Devletimiz getirecek. Biz devletimize sesimizi duyurmak için gerekirse Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olan Ankara'da oturma eylemi yaparım. Devletim sesimizi duysun diye. Ve kazanırsak nasipse 1 Nisan'da Ankara'da yürüyüş başlatacağım. Doğu Ekspres treni gelsin diye. İlk gün.
Evet. Sayın Başkanım, 31 Mart'ta bir sınava gireceğinizi söylediniz.
Evet.
Mevcut belediye başkan aday adaylarıyla birlikte.
Evet.
Bu sınavda bir kopya mı var dediniz yoksa nasıl olacak?
Şimdi kopya şöyle. Maalesef Ardahan'ımızla ilgili bir hayalleri yok. Onu gördüm. O beni çok üzdü. Hayallerin olmamaları çok üzücü verici. Vizyonların olmamaları da ayrı bir üzücü bir durum. Şimdi bu arkadaşlarımız tabii herkes seçme seçilme hakkına sahiptir. Kendilerinde o özgüveni görmüşlerdir.
Bu özgüven görmek duygusu değildir. Ben çalışmadan sizlerin huzurunda çıktığım zaman yüzüm kızarırdı. Bunların hiçbirini anlatamazdım. Hep vaatte havada kalırdı. Ama sizler de şahitsiniz. Ben yıllardır mücadele ediyorum bu konularla ilgili. Dernek başkanı olarak gücüm bu kadar yetti. Benim siyasi desteğe, siyasi güce ihtiyacım vardı. Siyasi gücüm olursa dediğiniz her konuda, Ardahan'ın her sorununda, milletimizin her derdinde sonuna kadar yanında olacağım. Sonuna kadar yani. Onda bir şüphe olmaz.
Sayın Başkanım, kamu kurumlarıyla ilgili bir açıklama yaptınız.
Evet.
Canlı yayın öncesi.
Evet.
Bununla ilgili nasıl bir değerlendirme yapacaksınız?
Kamu kurumlarında çalışan, tabii devlet kurumlarımızı zan altında bırakmak istemeyiz. Bizler devletimize saygıda kusur etmeyen vatanseverleriz. Biz devletimizi kötülemek değil amacımız. Fakat seçim zamanında kurum müdürleri, devlette görev almış büyüklerimiz kalkıp seçim için bir garibanı tehdit ederse veya vatandaşa yan gözle bakarsa vatandaşımız arasının infilakına neden olur. Vatandaşımız eşit, adaletli davranmak zorundadırlar. Hangi parti oldukları önemli değil. Hangi parti olursa olsun. O koltuklarda oturan o ve almış arkadaşlar siyasetten uzaklaşsınlar. Adaylar oy istesinler kendilerine. Adayların oy isteme yüzü yok mu? Benim yüzüm var, herkesten oy istiyorum. Mücadele etmişim. Bunlar ne yaptılar bugüne kadar? Memleketimiz için, milletimiz için ne yaptılar? Ne hayırlar dokundu? Devlet teşvikleri oldular, kendileri yararlandılar. İş alımlar oldu, kendi akrabalarını koydular. Ben iftira mı ediyorum, yalan mı söylüyorum? Bilmiyor musunuz? Herkes biliyor. Şimdi bir daha bu adamlar çıkmışlar. Biri diğer adayda Zonguldak'ta adam, Ardahan'da adam kalmamış, çalışacak adam yokmuş gibi İstanbul'dan, Zonguldak'tan, İzmir'den insanlar getirip çalıştılar. Tamam, insanlarımız da bizim insanımız, ülkemizin insanı. Fakat önce caminin içi. Ben hiçbir haksızlık yapmayacağım. Hiçbir arkadaşımızı da işten çıkarmayacağım. Sadece şunu söylüyorum. Çalışmayan işten çıkarır. Hepimiz orada çalışacağız. Müdürüm, başkanım, işçiyim, temizlik işçisiyim, masa başı fark etmez. Ben öyle çalışmaya geliyorum. Benimle de bu yolda mücadele etmek, çalışmak isteyen belediyedeki personel arkadaşlarıma da sevgilerimi sunuyorum. Benimle böyle çalışacaklarsa bana da destek olsunlar. Birlikte, kardeşçe, omuz omuza. Üstten tepeden bakarak değil. Hepimiz akrabayız, arkadaşız, komşuyuz. Burada hepimizin bir ilişkisi var. Çocukluk arkadaşıyız, komşuyuz, akrabayız, şirveyiz, dünürüz. Ben dostlarımdan destek bekliyorum. Başka sorunuz varsa akslerinde.
Teşekkürler Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan son kez daha söylüyorum. Bizim yıllardır bir sloganımız var. Birlikte olursak başarırız. Ardahan'ımızın geleceği için.